Şu garip halimden bilen şiveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin?
Bir millet sanata önem vermedikçe büyük bir felakete mahkumdur diyerek sanata desteğini her fırsatta ifade eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e şükran borçluyuz. on Kasım'da önderimiz Atatürk'ü büyük bir saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz.